Neden buraya geldik? Kutlu'ya gitmiyor muyum?
Kutlu mutlu yok. Müşterin geldi. İşim var.
Felicia sen öyle birden söyleyince ben panikledim. Çok özür dilerim yani. Eve gidemiyorum. Seni düşünmeden duramıyorum. Lütfen beni de anla.
Özür yok. İstemiyorum. Ben söyleyemem. Sana yapamam.
Benden hemen bir şey isteme. Tamam mı? Ben çünkü karımı kızımı bırakamam.
Biliyorum. Ben böyle bir şey istemiyorum. Sadece konuşalım. Senin karını, kızın, evin. Bana anlat. Her şeyi anlat.
Sen neden bunu bilmek istiyorsun?
Çünkü sen neden beni kurtaramadın? Anlamak istiyorum. Senin karın kızın anlatırsan ben de anlarım. O zaman sana kızamam.
Günaydın.
Günaydın.
Saat kaç oldu? Saat 4 olmuş. Benim çıkmam lazım. Ofiste dışarıda toplantıda olduğumu söyledim, olmaz.
Bu gece gelecek misin?
Bu gece gelemem. Bir saat sonra karımla buluşacağız. Biraz işlerimiz var, uzar. Böyle yapma lütfen. Bak ben sana her şeyi anlattım. Ben karımı evi bırakamam.
Biliyorum. O çok iyi bir kadın. Çok üzülüyor. Hiç bunları hak etmiyor.
Bak seni bırakamam. Anlıyor musun beni? Ama her akşam da gelemem. Bundan sonra böyle gündüz saatlerinde buluşsak, ha? Daha rahat olur. Hadi benim giyinmem lazım şimdi.
Sen nasıl istersin.